Selam gençler, bugün sizlere elmas hilesini göstereceğim. Ee, videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. İsterseniz videomuza geçelim. Ee, ilk başta biraz maç atalım. Arkadaşlar Spike'la girelim bir maç. Evet, girdik arkadaşlar. Üstüne atla. Şurada bir vardı sanırım. Bu arada videomuza like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu uygulamayı uygulamalar bulmak benim e, anam. Arkadaşlar fazla bekletmeden uygulamamıza geçelim. Evet, uygulamaya girdiğimizde böyle bir şey çıktı. Sonraki diyeyim buradan. Tekrar sonraki bitti diyeyim. Ve uygulamamız açılacak. Google ödüllü anketler. Şimdi buradan hesap isteyecek. Hesabınızı buradan giriyorsunuz. Hizmet şartları diyor. Buradan bunu kabul et deyin. Evet, kabul et dediğimizde de böyle bir şey çıkıyor. Ee, benim otuz altı kuruş bakiyem var. Evet arkadaşlar, şu anda anket yok diyor. Ee, buraya anket gelince oylayacaksınız ve size gelecek elmas, e, elmas paraları. Sonra buradan mesela iki bin taş mı istiyorsanız burayı e, yedi yüz yapmanız lazım burayı. yedi yüz yaptıktan sonra satın alabilirsiniz. E, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Görüşürüz.